Burada Kur'an-ı Kerim diyorum yani bin senedir okunmamış bir kitap. Arapça bilmeyen elini sürmesin demiş. Arapça bilenler telaffuz etmiş. Telaffuz Kur'an'a göre okumak değildir ki. Telaffuz şuursuzca bir kelimenin, telaffuz zaten Arapçada atmak demektir. Sözü ağızdan atmaktır. Kur'an kendi okunuşunu tedebbür diye nitelendiriyor. Düşünerek, nedeninin içini araştırarak okumak.
Düşünerek.
Peki siz bin senedir bu halka en azından siz okuyun, sevap alın, manasını ne dediğini düşünmeyin. Onu biz düşünürüz diyen insanlar bu Müslüman topluma Kur'an'ı okuttular mı? Arap papağanına döndürdüler. Sen oku, sevap al. Ne sevap alacaksın? Böyle bir şey var mı? Ya bu sevap nereden çıkıyor? Bunun Kur'an'da bir yeri yok. Kur'an beni oku, mantra, Hint mantrası gibi oku.
Anlamasan da.
Anlam, hatta bir tanesi diyor ki anlamaman daha iyidir diyor. Anlarsan başına iş açarsın. Doğru. Şimdi Kur'an-ı Kerim'in bu hale getirildiği bir toplumda biz burada kıyametin üç anlama geldiğini Kur'an'da filan bunlar zorlayacaktır bu gençler ama bunların bakın ilim hayatının içindeler. Kimisi ilim adamı olacak ileride. En azından şu günü hatırlasınlar ileride. Yani bu toplumda Kur'an'dan hiçbir eser yoktur. Ne dininde ne kültüründe.
Evet, ilerleyen dakikalarda o bir şeyler, işaretler, toplumsal işaretler var da.
Ha, bunları, bunları, yani ben Maya takvimi bilmem ne. Benim burada vermek istediğim bu genç arkadaşlara mesaj budur. Maya takvimini arkadaşımız anlatacak. Evet.
Evet, soralım. Buyurun.
Yaşar hocamıza bir soru soracağım. Öncelikle hoş geldiniz diyorum Yeditepe Üniversitemize. Ee, bildiğimiz üzere hani hocamıza da biraz önceki söylediklerine katılıyorum. İki tane kısa soru soracağım bununla ilgili.
Buyur.
Ee, bildiğimiz üzere İkra suresi ilk inen suredir.
Hangi sure?
İkra.
İkra değil de o, o ikra diye başlar, alaktır onun adı.
Doğru söylüyorsunuz.
Evet. Tamam.
Ee, özür dilerim.
Mühim değil.
Özür dilerim. İkra suresi neden Kur'an'ın ilk başlayan ayeti değil? Hani Kur'an'da ilk ayet olarak Fatiha suresini görüyoruz.
Bak. Hemen başlamış bakın iş görmeye.
Sorgulamaya.
Çok güzel bir soru. Çok güzel bir soru.
Ee, yani acaba yer mi değiştirdi gibi devamını getireyim.
Evet.
İkinci sorum olarak da e, Kur'an-ı Kerim'in e, ilk başlayan suresi Fatiha suresi. Bu Fatiha suresinde Maliki Yevmiddin diye bir tabir geçer. Din gününün sahibi. Bu din gününden kastın nedir hocam?
Olur. Tamam.
Teşekkürler.
Peki.
Kur'an-ı Kerim'in bugün elimizdeki tertibe göre ilk suresi Fatiha'dır. Şimdi bunu da açıklamak lazım. Bugün elimizdeki tertip ne demek? Kur'an-ı Kerim'de surelerin Hazreti Peygamber'e, insanlık dünyasına vahyedilişinin bir sırası var. Vahiy yukarı planlardan o sıraya göre gelmiş, Peygamberimize vahyedilmiş. Peygamberimiz onları sureler halinde ve her surenin ayetlerinin yerlerinde göstererek koymuş. Fakat surelerin tertibi serbest bırakılmıştır. Şimdi bizim elimizdeki Kur'an-ı Kerim surelerin iniş sırasına göre bir tertip değildir. Öylesine bir tertiptir ve uzunluk kısalık esas alınmıştır. Fatiha'yı istisna edersek, Fatiha bir giriştir, bir opening'tir. O kısa beş satırlık bir sure. Onun dışında en uzun sure Bakara başa konmuş. Onun arkasından Ali İmran, onun arkasından Nisa, öyle uzunluğa Gidiyor. göre sıralanmış sureler. Halbuki iniş sırası bu değil. Şimdi bu iniş sırası değiştiği zaman arkadaşlar bir şey olmuyor. Kur'an-ı Kerim yine Kur'an-ı Kerim'dir ama binaya kapı yerine bacadan giriyorsunuz. Böyle bir sıkıntı var. Şimdi arkadaş haklı olarak dedi ki Alak suresi Kur'an'ın ilk vahyedilen suresidir. Kısa surelerden biridir o. Yarım sayfa kadar filan. on dokuz ayet. Kısa on dokuz ayet. Ve ilk Kur'an'ın vahyedilen cümlesi de ikra, okudur. O surenin ilk kelimesi de okudur. İkra suresi oradan dedi. Alak suresi. Niye sonlarda? Kaçıncı sure? yüz on dört surenin içinde doksan yedinci sure. İşe bak. Alak suresi vahyediliş sırasıyla ilk suredir. Kur'an'da bugünkü tertipte yeri doksan yedinci suredir. E bu tertibi vahyedilen sureleri sahabe surelerin tertibi serbest bırakıldığı için kendine göre düzenlemiş. Hazreti Ali tabi sahabe içinde de bilgisi, irfanı, sezgileri, fark edişleriyle bir numaralı insan kabul edilen Hazreti Ali, kendi mushafında bu sahabenin tuttuğu Kur'an surelerini kayda geçirdiği e, tomarlara mushaf denir.
Evet.
Hazreti Ali'nin mushafında mesela sureler iniş sırasına göre tertip edilmiştir.
Hmm.
Emeviler iktidara geldiğinde Hazreti Ali'nin bu iniş sırasına göre olan mushafını yok ettiler. E surelerin tertibi de serbest bırakıldığı için ilk dört halife döneminde bugünkü şekil esas alındı.
Evet.
Ve üçüncü halife Osman bunu resmileştirdi. Kopyaladı bu bugünkü şekliyle e, bu mushafları. O günkü İslam dünyasınınki çok büyük bir coğrafya değildi. Belli yerlerine verdi ve dedi ki Kur'an'da atıf yapılacak surelerin sırası buna göre olacak.
Evet. Evet.
Bu da kötü bir şey değil. Fakat sıkıntılar yaratıyor. Bakın mesela arkadaş o soruyu haklı olarak soruyor.
Evet.
Şimdi Alak suresi ilk sure ve ilk kelimesi ikra, oku.
Evet.
Bakın ne var mesela? Bir tanesini söyleyeyim. Kur'an-ı Kerim'in ilk ve temel emri ve ibadeti okumaktır. Bir oyun oynandı. Şimdi artık biraz baklayı çıkaralım ağzımızdan. Ve İslam dininin ilk ibadeti olarak namaz getirildi. Ümmeti Muhammed'in önüne kondu. Bu yalandır ve Kur'an'a aykırıdır. Kur'an'ın ilk emri ve ilk ve en büyük ibadeti okumaktır. Hiç bunda tevil, tefsir filan o yana bu yana çekemezsiniz.
Evet.
Bunu ancak yalan söyleyerek değiştirirsiniz ve öyle olmuştur.
Evet. Soru almayalım.
Dolayısıyla ilk emri okumak olan bir din ve onun yaratacağı dünya ile ilk emri bir köşeye çekilip namaz kılmak olan bir dinin yaratacağı, oluşturacağı bir dünyayı düşün. Gençlerin bu konu üzerinde düşünmeleri ve arkadaşın sorusu bu bakımdan önemlidir.
Evet, daha çok önemli sorular var. Arkadaşlarımız peş peşe gelecektir. Evet, evet, senden de alıyoruz. Ben Yaşar Hocam'a soralım. Hocam böyle bir şey mümkün mü? <laughs> Yani kutsal <laughs> kitaplara göre. Çünkü bunu herhalde söyleyenler ne İncil'i ne de Kur'an-ı Kerim'i çok iyi.
Benim cevabım buna Abbas'cığım bellidir. Bu safsatadır. Bu kısaca bunun üzerinde konuşmaya gerek yok.
Hiç konuşmaya değmez. Evet. Çünkü onları anlatanlar da yine ilim bilim sahibi, önünde profesör unvanı olan insanlar anlatıyorlar ve o kadar da arkasına teorik bilgi koyuyorlar ki dinleyenler şaşırıyor.
Ama ben değerli hocamızın anlattığından onun da bunun safsata olduğu kanaatini taşıdığını gördüm. Yani ben oradan o kanaati edindim.
Tabii tabii hocam zaten olacak diye.
Yani bir de Hazreti İsa gibi büyük bir peygambere iftira var burada. Ya böyle bir egoizm olur mu? Oradan kendi adamlarını cennete gönder. Ne bu ya? <laughs> Bugün, bugünkü dinci klik şeflerine benzettiler İsa'yı. Hep böyle yaptılar zaten. Peygamberleri klik şeflerine döndürdüler. Senin peygamberin benim peygamberim.
Ve bakıyorsunuz bizim peygamberimiz Hazreti Muhammed Aleyhisselam, biz peygamberleri yarıştırmayın diyor. Biz peygamberler arasında üstünlük yarışı yaptırmayın. Biz kardeşiz diyor. Hatta bazı peygamberlerden kendisini üstün gösteren ifadeler kullananları çok ağır biçimde azarlamıştır. Sen niye böyle bir şey yapıyorsun? Bizi birbirimizin üstüne çıkarmaya kalkmayın. Biz aynı mesajı taşıyan elçileriz.
Aynı Allah'a inanan.
E, şimdi ne yapılıyor? Buyurun işte.
Evet. Evet, sorular bu.
Ama Hristiyan dünyanın bu yaptığı şaşırtıcı değildir. Çünkü daha Hristiyan dünya bizim Hazreti İsa'ya ve annesi Meryem'e bakışımızı gayet iyi bildiği halde, Kur'an-ı Kerim'de bunlar tebcil edildiği halde, daha bizim peygamberimize peygamber deme ruh ve yüreğini gösteremiyor. Ondan sonra da diyor ki gelin diyalog yapalım da bilmem ne. Nasıl yapacağız bu işi? Ben senin peygamberini Allah'ın kelimesi, annesini de hiçbir beşer eli değmeden Allah'ın iradesiyle İsa'ya hamile kalmış diye yücelteceğim. Sen benim peygamberime ne diyeceksin? O çölde gelmiş insanları hazırlamak için, peygamber falan değil. Açın İtalya'nın ünlü şairi Dante'nin Divina Komedyası'nı okuyun. Divina Komedya'da cehennemin en alt tabakasında azap gördüğü anlatılan zındıklar, o tabiri aynen kullanıyor Dante. Zındıklar içinde haşa bizim peygamberimiz Hazreti Muhammed de vardır. Böyle bir kara talihlilik. Batı'nın tarihi bunlarla dolu.
Evet.
Yani Şirince'den de böyle bir parsacılık yapmaya kalkması şaşırtıcı değil.
Evet, tamamen evet. E, buyurun.